Yağmurlu bir günden herkese selamlar arkadaşlar. <laughs> Günaydın diyeyim en iyisi. Saat şu an 9 oldu. Zeyd'i kreşe bıraktım ve şu an güzellik merkezine gidiyorum. Bugün benim son lazer randevum var. Ve ne yazık ki yağmura yakalandım. Önce yoktu. O yüzden şemsiye falan da almadım. Şemsiye. Akif de arabamla işe gittiği için arabasız kaldım. Olsun. Canı sağ olsun, hiç sıkıntı değil çünkü bana zaten yakın yani. Benim olduğum semtte güzellik merkezi. Ay nefes nefese kaldım, bir açılış yapayım dedim. Kulaklarıma da bunları taktım. Vallahi hava buz. Canlar, aradan biraz vakit geçti. Ben alışveriş de yaptım. Şimdi alışverişimi yerleştireceğim. Bugün sabah açılış yapmıştım ama sonrasında bir şey çekmedim. Lazere gittim biliyorsunuz ki ve son lazer seansımda. O kadar mutluyum ki bittiği için, yani bunun kadar bir rahatlık daha yok yani gerçekten. Eğer siz de başlamadıysanız yaza kadar zamanınız var. Bence başlayın yani. Tabii hiçbir zaman geç değil, her zaman başlayabilirsiniz. Ve bitirdim çok şükür. Şimdi sadece ya 6 ayda bir kere ya da senede bir kere gidilmesi gerekiyormuş. Ben de ona o şekilde uygularım. Şimdi alışveriş yaptım. Oğlumu da kreşten aldım. Baya böyle bir ekmek eksiğimiz varmış. Resmen böyle bir kıtlık gibi bir şey oldu. Ekmek kıtlığı. Farklı farklı ekmekler aldım. Zaten gördüğünüz alışverişimi. Hemen hızlıca bir ben yerleştireceğim. Bunlar aşağı gidiyor. Ay hala resmen kahvaltı yapmadım. Bilmiyorum, bugün hiç böyle kahvaltıyı düşünecek fırsatım olmadı. Ben size bir şey çekmedim. Siz bir şey görmediniz de. Geldim şeyden. Alın siz getirin. Lazerden geldim. Saat zaten 10.30 muydu neydi? Ya da 11 miydi kız? 11'e geliyordu işte. Biraz uyudum arkadaşlar ama fazla uyumadım. Böyle bir saat yeterli oluyor yani. Hani böyle kendime gelmem için. Bir saat uyudum, sonra uyandım. Evimi toparladım, süpürdüm. Sadece şurada çamaşırım var, onları yapacağım. Bir de paspas yapmam gerekiyor. Çünkü onları yetiştiremedim artık. Saat 2.30'da Zeyd'i aldım kreşten. İşte böyle böyle kahvaltı yapmayı unuttum diyebilirim.
Şu kutuma bir tane yağ koyayım hemen. Yıkadım bunu. Resmen tereyağım bitti. 2 paket aldım. Şöyle hemen kutusuna koyalım. Alışverişi yerleştireyim. Kahvaltı yapacağım. Biraz geç bir kahvaltı da. Direkt akşam yemeğini mi beklesem hiçbir fikrim yok ya. Ama şimdi de bir şey yemeden enerjimi toplayamayacağım. Çünkü daha çamaşır ve paspas beni bekliyor. O yüzden bence bir şeyler yemem gerekiyor yani. Yiyeceğim. Domates falan da aldım. Bunlar dışarıda kalsın hatta. Şunu kaldırayım, şunu kaldırayım. Şunu kaldırayım. Yani kahve de içmedim. <laughs> Onu da içebilirim. Canlar. <coughs> Kız buzdolabım küçük, yer kalmıyor. Canlar, ben işlerimi hallettim. Şimdi mutfağa geçtim tekrardan. Akşam yemeğine hazırlık yapıyorum. Şöyle önce bir pirinç pilavımı hazırlayayım dedim. Şöyle şehriyelerimi önce kavuruyorum. Sıvı yağda şöyle. Pirincimi yıkadım. Burada bir su bardağı. Nohutlu yapacağım bu arada. Yanına da kanat yapacağım airfryer'da. Kanat, pirinç pilavı, bir de sebze haşlayacağım. Böylelikle bugünkü akşam menümüz olacak. Tabii ben geç yediğim için kahvaltıyı ben muhtemelen <laughs> geç yerim yemeği. Akif çünkü 5.30-6 gibi gelecek. Ben bunu bir elimden şey yapayım. Ne diyordum? Ben biraz geç yerim. Akif 5.30-6 gibi gelecek. Ben de artık 8 gibi yerim herhalde. Bilemiyorum artık ne zaman acıkırsam. Şöyle tereyağısından da bir güzel pirinçleri kavuracağım. Tel tel olana kadar. Sonra şunu hemen süzgeçten geçirip üzerine ekleyeceğim. Tuzunu bir de tavuk suyu ekleyeceğim. Öyle pişecek. Pilavım pişti canlar. Şöyle göstereyim. Altını kapattım. Şu an peçete koyacağım. Demlensin. Kanat yapacağım dedim zaten yanına. Yıkayacağım şimdi. Ay yıkadım yani, pardon. Çizik atacağım. İçine ne kullanacağım? Birazcık yoğurt, vegeta, tuz, toz biber, karabiber. Bir de sarımsak ezeceğim içine. Biraz da sıvı yağ eklerim. Böyle şeye atacağım. Airfryer'a atacağım. Hemen size bir kenara koyayım da siz beni izleyin yaparken. Yalnız yalnız yapmayayım değil mi? Canımız sıkılmasın, sohbet edelim.
Çok yorumlar gelmiş bana. Rümeysa belki korona olabilirsin diye. Yani bilmiyorum, korona olduğunu sanmıyorum da yani her şey olabilir tabii ama bende mesela burun akıntısı yok. Sadece kuru öksürük, bir de baş ağrım var. Ama baş ağrım öksürükten de önce vardı yani. Bilmiyorum, çok garip bu aralar. Efendim anneciğim. Evet, o Rudolf anneciğim. Kazanın burnu Rudolf'un. Şimdi hemen bunu marine edeceğim. Ay kız, çizik atacaktım, unuttum, dur. Önce çizik atacağım. Şöyle çizik atalım hemen.
Anne.
Ya anneciğim.
Baba desene.
Ha, onu mu kesmek istiyorsun?
Bunu ses.
Ben seni yerim ya. Ver keseyim.
Ses.
Normalde hep kesiyorum, unutmuşum. Tabii zaten vücuduna gelmiyor hani atleti falan olduğu için de. Şimdi şey keşfetmiş onu. Bunu kessene diyor.
Ne?
Ben de diyorum ki bu çocuk ne diyor acaba?
Anne bunu deden adına tuttu.
He?
Deden ona tatlı ayırdı.
Evet anneciğim. Aras diyorum. Ayaz geliyor birazdan Zeyt. Bu arada demedim galiba, Hatice arkadaşım gelecek.
Ayak mı?
Sana akşam uğrayacağım dedi.
Ayak mı? Ayak mı?
Kahveye geliyor ama yine de yemek de yer tabii. Yesin yani açsa.
Yemek mi?
İkram ederim ben. Evet annem.
Yemek mi?
Şunu da şöyle yapayım. Şimdi marine edebiliriz. Şimdi yoğurdumuzu ekleyelim. Şöyle birazcık. Çok az yani, öyle fazla da eklemiyorum. Sonra içine sarımsak ezelim. Aynen, ben şeyden bahsediyorum kız. Bana şey yazmışsınız işte Rümeysa koronasındır belki diye. Yani bilmiyorum açıkçası. Hani bir kere korona olmuştum. Çok farklı semptomlarım vardı. Hani böyle ateşim vardı. Sonra işte halsizlik, kemik ağrısı, hani vücut ağrısı. Şu an o yok yani. Tabii halsizlik yine biraz var. Ama en çok öksürük ve baş ağrısı gidip geliyor yani.
Ay, çocuk.
Bilemedim. Kaşık mı?
Çocuk.
Yastık.
Evet.
Ne yapacaksın yastığı annem? Daha uyku saati değil. Şimdi arkadaşın gelecek ya senin.
Çocuk.
Ama arkadaşın gelecek, yastık olmaz.
Çocuk.
Uyumuyoruz. Uyumuyoruz şimdi.
Çocuk.
Hı.
Çocuk.
Tamam git odadan al aşkım. Odadan al annem. Biraz şöyle yağ dökelim. Bir eldiven alacağım hemen.
Normalde ben böyle kanatları yapıp bekletiyorum buzdolabında. Hani marinesi iyice çeksin diye ama bugün zamanım yok. Çünkü spontane bu menüye karar verdim. O yüzden artık bekletmeden. Yani bir 10 dakika falan en fazla bekletirim. Sonra hemen süreceğim şeye. Airfryer'e. Şu güzelce marine edelim. Zeyd de arkadaşlar saat 5 mi ne? Yastık diye tutturdu. Uykusu geldi herhalde. Bilmiyorum, kreşte uyuyor tabii de. Ama evdeki kadar uzun uyumuyordur yani. Ne oldu anneciğim? Buldun mu?
Hı?
Buldun mu yastığını?
Tadını buluyor.
<laughs> Yerim ben seni.
Ya. Hadi gel.
Kanatlar ama bayağı güzel görünüyor ha. Airfryer'da pişti ya.
Yapma.
Zeyd Mirza'nın arkadaşı geldi ve ne getirmiş Zeyd'e? Wow, göster. Nikolaus. Okulda da geldi değil mi Nikolaus Ayaz?
Bu okulda aldım ben.
Evet, okulda veriyorlar. Değil mi Zeyd? Zeyd'e de geldi Nikolaus. Hadi oynayın siz, tamam mı? Canlar, arkadaşım geldi. Hatice zaten bahsettim. Özlemişsinizdir. Şöyle kendisini bir göstereyim. Garibim o da çalışıyor. Vallahi yoruluyor.
Evet.
Değil mi? Kolay değil.
Yüzünde var değil mi?
İş güç. Yani var ama bende de var. Bu aralar herhalde gerçekten çoğu insanda hem hastalık hem yorgunluk, böyle bir ağırlık var. Değil mi? Salgın.
Herkes hasta.
Vallahi. Biz de şimdi böyle oturduk. Çocuklar oyun oynuyor. Kahve içeceğim bu arada. Günün ilk kahvesi. Hatice ile.
Dördüncü kahve.
<laughs> Dördüncü tabii sen sabahtan beri çalışıyorsun.
Vallahi.
Şey biraz pasta falan indirdim de yemek istemiyor bir şey, indirecektim yok dedi. Neyse bundan ama yiyeceksin yoksa eve gidemezsin. <laughs> Yoksa eve gidemezsin.
Değil mi?
Vallahi çünkü eve bir insan bir şey bir gelince hani bir şey yemeden gidince insan kendini <laughs> kötü hissediyor.
İşten geliyorum, yoruluyorum ya.
İşte halsizlik.
Eve kendimi zor atıyorum. Hiçbir şey yemiyorum. Böyle güm, bayıl, yat.
Ya değil mi? Öyle vallahi ben de bilirim o günleri.
Ha.
Neyse biz biraz böyle sohbet edelim. Kahvemizi içelim. Hadi bakalım. Haticeler eve gitti az önce. Bayağı oturduk, sohbet ettik. Çekim yapmadım çünkü Hatice ile zaten çok sık görüşemiyoruz.
Hayır. Sen bu ne oldu? Ne oldu?
Durma.
Hafta içi hep çalıştığı için.
Küçük
Hani bir araya gelince de artık konuşacak şeylerimiz birikiyor. Çocuklar da oynadı vallahi, bayağı bir oynadılar. Odayı da toparladık, çocukların odasını. Hatice'ye dedim bırak ben yaparım, illa yok gel toplayalım dedi sağ olsun. Topladık. Şimdi Zeyd pijamalarını giydi zaten.
Schau. Schau mal, was ist das?
Elini yüzünü yıkadı. Birazdan onu
Dede.
Das ist Auto.
uyutacağım.
Altınay.
Das ist Auto.
Ne?
Oh ja.
Nine diyor çünkü kepçe olduğu için.
Achso, das ist Bagger.
Ay kepçe de değil.
Ah, das ist Lada, Lada,
Kepçe mi?
Dede.
Lada.
Dede.
Lada mı?
Lada bu.
Was? Lada ne?
Lada bu. Evet, Lada. Lada, Lada.
Laura. Laura. <laughs>
Lada. Tamam, sakin olun.
Ne o Zeyd?
Bagger, Bagger.
Sen söyle.
Bagger ama oğlum.
Tamam sen söyle.
Değil mi bu adam?
Kepçe o zaman.
<coughs>
Evet, ben de kepçe diyorum zaten. Was ist das?
Kepçe de değil de neyse.
Das ist ein Bagger.
Nein, patates.
O ya das. Oğlum Bagger kepçe demek.
<laughs> Almancasını söylemeni istemiyor.
Ya tamam, sen de karar veriyorsun. Hayır diyorum. Ama kepçenin Almancası Bagger demek.
Sesi.
Bagger.
Patatesi.
Evet.
<laughs> Çok şükür anladın, evet.
Afiyet olsun.
Uyku saatin geldi Zeyt.
Uyumayacağım, uyumayacağım.
Uyku saatin geldi.
Uyumayacağım.
Şu duvar önce leke sandım da şeyin yansıması. Lambanın yansıması aynı leke gibi duruyor buradan.
Ne?
Heh, yine başladı uyumayacağım uyumayacağım demeleri ama mecbur uyuyacak saat çünkü 8. Evet canlar, Zeyt Mirza'yı uyuttum. Şimdi bugün bir paket geldi. Evet, Shein'den. Onu açacağım sizlerle beraber. Yeni tripoduma taktım sizi. <laughs> Her şeyi belli ediyor şu an. Biraz daha ışığını açacağım. Bakın ışıksız göstereyim size. Benim oturma odası çok karanlık. Ya şu an tabii ön kamerayla çektiğim için daha bir kötü duruyor ama ışık açınca sorun yok. Şimdi size, yani sizlerle paketimi açacağım. Biraz yakına alayım sizi. Bu da dev gibi bir şey gerçekten. Evet, böyle iyi. Yine bir ıvır zıvır alışverişi oldu. Evet, tam bir ıvır zıvır alışverişi. Bu arada şimdiden belirteyim, indirim kodum yok çünkü reklam değil, kendim aldım. Normalde biliyorsunuz indirim kodu veriyorum ama önümüzdeki ay yine olur indirim kodum mutlaka. Veya bu ay belki gelir. Aynen kız, yılbaşı ya, kesin gelir indirim kodum. Bakın şöyle <laughs> kulak şeyleri aldım. Ay bu nasıl değişik böyle. Bende bir tane var, bugün hatta taktım. Ama bu aşkım şam var.
Hı hı.
<laughs> Bu ne?
Ne?
İçini plastikle doldurmuşlar. Bu sıcak tutar mı ki?
Olabilir.
Ah bu ne? Uzuyor bir de.
Tak bir.
<laughs>
Kulağın çok sıkar ama.
Bu ne? Also man kann das eh einstellen, aber
Tak şimdi. Kulağın acıtıyor mu?
yo. Pamuk aynı da içi pamuk değil. Böyle kendime kulaklarım üşümesin diye. Ne deniliyor buna? Yani Almancasını biliyorum ama Türkçesi o ama kulak ısıtıcı mı? <laughs> Yok. Çok saçma oldu. Kulak ısıtıcı diye bir cümle var mı? Çok saçma bir şey oldu bu şu an. Neyse, duymamış olun. Bir de beyazını aldım.
Bendeki bu sabah taktığımı da şeyden almıştım. Primark'tan. Primark'tan sanırsam 5 mi? Yok, 6 euroya aldım. Shein'de de galiba 3-4 euroydu. Ama <laughs> biraz tuhaf yapmışlar. Aa, bu niye olmuyor? Ha, böyle bükmeniz gerekiyor. He. Biraz da büyütelim bari. Şimdi olmadı. He? Bu niye hemen olmuyor? Bir yerde kliki var da şu an tam... Ha, şimdi herhalde. Evet. Ya çok güzel değil mi? Hırsızke.
Hı hı.
Bir de acayip sıcak ısıtıyorlar. Mesela kışın saçımı falan bağlayınca da kulağıma hep soğuk giriyor. Ve şapkayı da çok sevmiyorum şapka takmayı ama bu bence çok güzel. Beğendim yani. Siz de bakabilirsiniz. Bir siyah, bir beyaz. Sonrasından şöyle kirpikler aldım. Bunlar da, ben bunları yarım kirpik sanıyordum. Tüm kirpik. Neyse, denerim. Fiyatı uygundu. Sonrasından yani biliyorum gerçekten o kadar çok çantam var ki ama görünce de dayanamıyorum. Yani böyle değişik çantalarla kombin yapmayı seviyorum. Şimdi bu çantayı niye aldım göstermeden açıklayayım. Bugün taktığım o kulak ısıtma şeyleri var ya, ona o kadar benzettim ki beraber kombinlemek istiyorum. <laughs> Çok güzel. Yumuş yumuş. Bakın. Göstereyim. Yani tam gerçekten o, şimdi bunu takmadım da aynı o kulak ısıtıcıma benziyor. Yani aynı renk ve aynı şey resmen. Çok tatlı bir kombin olurdu kulaklarımda onlar, bir de bunu takarsam. Baya güzel. Yani bu da böyle yan takılıyormuş herhalde. Şöyle bakın, çok minnoş. Bunu da sevdim. Bunlar. Şöyle lastik aldım. Bu da çok, biraz hızlı göstereyim. Kız çenem düştü benim. Çok güzeller. Lastiklere bakın. Wow. Bayağı güzel. Seviyorum bu lastikleri. Şu an kafamda da var. Aynen. Ay. <coughs> Sonra Stirnband aldım alnım için. Ama yani uygundu, çok uygundu. 2 euro falandı da bilmiyorum. Şimdi aldıktan sonra bir düşündüm acaba takar mıyım diye. Aslında tatlı.
Böyle kar kaymaya gidince falan, dağa falan çıkınca <laughs> lazım olur herhalde. Güzel yine de bence ya. Fena değil. Artık bakalım nasıl kombinleyeceğimi. Sonra beyaz bir şalım yoktu. Şal aldım. Fakat böyle kalın bir şey bekliyordum da bu herhalde ince. Yani yapısı ince. Bakmam lazım. Ben böyle kaba duran her şeyi çok seviyorum ama bu öyle bir model değilmiş. Bu şu an tam bir hayal kırıklığı. Aşkım. Normalde gerçekten çok nadir başıma gelirdi bunu. Yani yine takarım tabii ki de ama kalın bir şey bekledim ben bunu. Böyle hani benim siyah bir tane var ya. Yine de çok tatlı bence. Takılır yani, günlük falan da güzel. Hani kalitesi kötü değil, güzel ama resimdeki böyle pofuduk pofuduk duruyordu. Eminim anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Bu. Bir de Zeyt ve Azad'a şöyle şapka, şal takımı aldım. Daha yeni beraber taksınlar diye. Şapkası. İkisini de aynı aldım. Eldivenleri. Çünkü soğuk yerlere gidiyoruz. O yüzden lazım oluyor. <laughs> Bakın. Çok güzel bence. Diğerini hiç açmıyorum, onu direkt annemlere gidince götürürüm. Zaten 2 hafta sonra gideceğim. 2 hafta bile kalmadı aslında. Şöyle bunu koyalım şimdilik. Zeyd'in de zaten eldivene acil ihtiyacı vardı. Çünkü bebeklik eldivenleri haliyle olmuyor artık. Yani bunları aldım. Mini bir alışverişti. Ama sevdim her şeyi. Sadece şal keşke bir tık daha kalın olsaymış, süper olurdu.